Hey Elif, ya ne yapıyorsunuz Berat ya? Çocuklar da kutunun içinde. Hey, müthiş müthiş bir fikrim var. Beni dinleyin beni. Hadi gelin bakalım, müthiş bir fikrim var.
Ne oldu? Ne oldu Sacide?
Gidiyoruz şimdi, ben üçünüzü bantlıyorum. Banttan kurtulan ve odadan öyle çıkacak.
Biz oynuyorduk ya.
Gelin. Ya gelin, ben size bir oyun buldum zaten. Şuna bak ya, nasıl oyun.
Şurada çocuklar, şurada annemin başka oyun buldu.
Nasıl oyun bul?
Oo.
Allah ya, nasıl çıkardı çocuklar? Çıkın kutudan.
Döküyorum.
Ya Elif de çıktı.
Döktüm. Döktüm Elif'i.
Tamam, doldu. Elif'i çok kötü döktün, sinirlendi. Gelin bakalım, girin bu odaya. Bu odaya giriyorsunuz. Gir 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 gir. Şimdi elimizde elimizde bir adet bant var.
Yeni oyun.
Ben şimdi bunu üçünüzü bantlayacağım.
Sacide.
Ne oluyor? Böcek.
Misafir var.
Evet neyse, o da bizle birlikte video çeker. Boşa korkmayın, tamam mı?
Oo.
Berat dur. Kapıyı ört bakalım Berat, kapıyı ört.
Koydum.
Minicik odada, evet, onlar da atıştırmalıklarınız gerek olur.
Onlar benim. Onlar benim.
Şimdi bu bantla üçünüzü bantlayacağım. Ters durun hepiniz. Hepiniz ters durun, evet.
Aa.
Kuzey geç bakalım. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Ben şimdi bir iki üç yapınca bantlanacaksınız. bir iki üç. Ne oldu? Bantlandınız, gördünüz mü?
Ya Sacide.
Şimdi bu bantlarla bu bantlardan kurtulan bu odadan çıkacak, haberiniz olsun.
Ben, ben hiç olmadım. Ama ben yürüyünce bunlar da geliyor.
Ya çok komik oldunuz ya. Ee, siz ne yapacaksınız?
Ah.
Bir dakika. Kuz Kuzey bu tarafı istiyor.
Ah Kuzey dur.
Elif sen? Elif de böylece kaldı. Ya çok komik oldunuz ya.
Allah.
Haydi bakalım. Bakın burada yiyecekleriniz var. İstersen gelin.
Kıllarımı yırtıyor.
Gelemiyorlar. Bakın ya. Nasıl kurtulacaksınız?
Kuzey.
Yemeğe gidin.
<laughs> Yemeğe gidin diyor Kuzey. <laughs>
Nasıl yiyeceğiz Kuzey? Ellerimiz bağlı.
Annem yedirir.
Elif kendi geliyor. Elif üstüme ah.
Ya. Yavaş, televizyonun üstüne düşeceksiniz.
Elif. Elif yavaş.
İnşallah bu videoyu gülmeden çekebileceğiz arkadaşlar. Kuzey hangisini istiyorsun? Jelibon mu?
Kuzey zorlama.
Durun.
Zorlama, düşeceğim.
Al bakalım. Nasıl açacaksın? Elin orada. Al. Veriyorum sana. Evet, şimdi Kuzey'in eline verdim.
Aa!
Ben yedirmeyeceğim.
Bantlar kıllarımı yoluyor.
Kuzey. <laughs> Siz ne istiyorsunuz buradan? Elif sen?
Aa!
Elif kaldı böylece. Hadi çıkmaya çalışın bakalım. Kim çıkacak? Hadi çıkın bakalım. Berat seni çıkamayacaksın, belli oldu vallahi.
Allah!
Allah, dikkat edin. Şimdi bu bantlardan çık. Ya ben... <laughs> Ya çok komik oldunuz.
Aa! Ah! Kalkamadım.
Bir dakika.
El, Elif yaralandı.
Bakayım mı? Elif baban kalkmaya çalıştı. Bakayım mı?
Elif.
Kuzey, Elif, Berat iyi misiniz? Az önce bir kaza geçirdik arkadaşlar.
Aa!
Ne oluyor?
Kuzey ayağıma basma.
Ya dikkat edin. Hepinizin ayakları da birleşmiş.
Hareket edemiyoruz.
Ee, ne yapacaksınız peki? Allah, Elif bir kolunu çıkardı bile. Aferin Elif. Diğer kolunu da çıkar bakalım. Hadi çıkar bakalım diğer kolunu da.
Aa, hareket etmeyin.
Kuzey, Kuzey çıkardı bile bir kolunu.
Eee ne olacak Berat, senin ayağa kalkman lazım da olmadı bence.
Ah.
Kuzey şu an çıkmaya. Kuzey getir sana jelibon yedireyim. Getir getir. Kuzey jelibon çıkar.
Ah.
Allah! Berat ne?
Ah.
Berat ne yaptı?
Ah.
<laughs> Evet evet koltuğa çıkmayı başardılar.
Basın oraya. Ayağa kalktım ben.
Yumurtalı yumurtalı jelibon verdim. Bir tane bakalım Elif'e de geliyor şimdi. Elif al bakalım sağlıklı yumurta jelibon.
Kuzey basma yere. Kuzey düşecek.
Al bakalım sana da bir tane. Şuna bak ya, banttan kurtulamıyorsunuz resmen. Nasıl çıkacaksınız?
Yallah cinler yallah.
Bir tane de sana getireyim ben.
Allah!
Ne yaptın?
Elif, Elif ne oldu?
Ne yaptınız? İyi misiniz? Vallahi düş...
Ah!
Allah, Kuzey kaldı. Kuzey, Kuzey.
Ah!
Ay Berat ne? Aa, düştünüz, kalkamıyorsunuz.
Ah!
Ne yapacaksınız? Kalın burada.
Kuzey de jelibon diyor.
Al. Al, hala jelibon derdinde. Al sana bir tane kalpli jelibon. Elif al. Yüzük jelibondan vereyim sana da. Düştünüz resmen. Kalkın hadi. Berat nasıl kalkacaksınız?
Bilmiyorum.
Üçünüz birden düştünüz. Durun. Aynı anda kalkın. Ben karışmıyorum.
Kalk Elif, ben kalktım.
Bu, bu banttan. <laughs>
Ah! Kalkabiliyor musun?
Ay çok komik oldunuz. <laughs> Elif.
Elif'i resmen sırtımda taşıyorum.
Elif, Elif öylece kaldı. Kuzey iyi misin?
Kuzey aşağıda kaldı.
Kuzey ayakları kalkıyor.
Kuzey üste çık.
Çık Kuzey yukarıya doğru. Ama artık kurtulmanız lazım.
Çık. Hop.
Kurtulun bakalım nasıl kurtulacaksınız? Kaldınız böyle. Her şeyi birlikte yapıyorsunuz. Al Berat yüksük jelibon.
Yok ben yemeyeceğim.
Sen yemeyeceksin mi? Elif al sana jelibon vereyim, al bakalım. Başka ne istiyorsunuz?
Kuzey, Kuzey çıkıyor galiba.
Meyve. Allah. Yo çıkamaz ki.
Kuzey çık hadi.
Çıkamıyor, kaldı öylece.
Oo!
Hadi Kuzey Hulk gücünü kullan. Bir, iki, üç. Hadi. Elif'e bakayım.
Oo!
Elif sen nasıl ettin? Elif de çıkamıyor ha.
Hop.
Allah yine düştünüz.
Ah.
Elif çıkıyor.
Ah.
Elif çıkıyor. Hadi Elif. Hadi Elif.
Elif çıktı.
Elif çıktı.
Oh ya, yerimiz genişledi.
Tamam. Siz kaldınız. Hadi bakalım siz de çıkın. Bakayım.
Yerimiz rahatladı.
<laughs> Siz nasıl çıkacaksınız Kuzey? <laughs> Kuzey çok kötü yapışmış.
Oh.
Hadi Kuzey çık bakalım.
Kuzey.
Kuzey şu anda çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakalım başarabilecek mi? Ben birazcık erik vereyim. Kuzey erik ya. Allah! Kuzey saçına yapıştı. Dikkat et. Kuzey de çıkıyor. Hadi Berat.
Aa, Kuzey.
Berat, Berat tek sen kaldın.
Kuzey. Kuzey.
Hadi başar bakalım.
Çok canım acıyor.
Kuzey şu anda banttan kurtulmaya çalışıyor.
Kuzey canım acıyor Kuzey. Ah.
Gerçekten Allah! Gerçek mi acıyor?
Acıyor.
Ne yapacağız peki? Kılların yolluyor galiba.
Evet.
Berat'ın kılı.
Kuzey çektikçe benim canım acıyor.
Eyvah! Bu saçlar kimin? Ha? Senin mi? Saçların kalmış hep, gördün mü?
Elimin saçlarını yolmuş bant.
Ee, Kuzey çıkamadın hala banttan. Yaşasın.
Çek Kuzey artık.
Kuzey de çıktı.
Ben birinciyim.
Huu.
Önce ben çıkacağım.
Evet. Elif çıkmaya çalışıyor. Hadi aç anneciğim kapıyı.
Ya beni kurtar Elif, beni.
Kapı açılmıyor.
Hadi Elif.
Elif.
Elif kapıyı açsana.
Anne ben de kurtuldum.
Anneciğim nasıl açılmıyor?
Kurtuldum bak.
Şaka yapma.
Anneye bak, ben de kurtuldum.
Ah.
Evet.
Aa!
Berat, Berat da burada bantlarla cebelleşiyor.
Ah! Ah!
<gasps> Elif kapı kilitli. Gördün mü?
Kim kilitledi?
Elif kilitledin mi yoksa dıştan?
Anne ben nasıl kilitleyeyim ya dışarı?
Ah! Ah!
Dıştan, dıştan biri kilitlemiş.
Sadece. Ah! Ya sadece koluma yapışmış, çıkmıyor.
Ben yardım edemem. Kendin çıkaracaksın. Banttan kurtulan bu odadan çıkacaktı ama ne yapacağız?
Ah.
Minicik odada mahsur kaldık arkadaşlar.
Oley.
Berat, Berat bantı boş ver.
Ah.
Odada mahsur kaldık.
Sadece ben banttan kurtuldum ya. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Tamam da odadan da çıkmamız lazım. Yiyecek içeceğimiz çok az.
Çıkmıyor ama.
Kuzey burada hemen jelibonlar yiyor.
Olsun.
Elif nasıl açacağız? Kimse yok mu?
Oo.
Biri kurtarır bizi.
Yardım, yardım. Nasıl çıkacağız ya? Bir şekilde çıkmamız lazım.
Camı açıp atlayabiliriz. Beynimiz var.
Cam, cam beynimiz var diyor.
Yüksek Elif burası, atlayamayız.
Evet, yüksek de değil.
Atlarız atlarız bile.
Aslında atlarız ama içeriden de kilitli. Kuzeycim kilitli, boşa bakma bence. Nasıl edeceğiz ya?
Değil ki.
Be Berat tornavida getirsene. Çekmecelerden tornavida bul hadi. Bir şekilde çıkmamız lazım. Kuzey sen de yardım iste. Kuzey pencereyi açamıyor.
Sadece ben çilingir değilim ki.
Ya bir şekilde açmamız lazım. Kızım sen şurada telefon falan yok mu?
Koydum ya.
<gasps> Eyvah, Elif lavaboya gitmesi lazımmış. Meyve falan getirdim bari. Oturun da yiyin gelin. Gelin meyve yiyin çocuklar. Ne oldu?
Anne benim aklıma bir fikir geldi.
Açamadın galiba. Kuzey ne geldi söyle bakalım.
Söylemeyeceğim, sonunda yapacağım.
Aa, sonunda yapacağım. Elif senin fikrin yok mu?
Vallahi.
Elif de burada sinek ısırmış, kolonya döküyor. Berat ne yapacağız? Kilitli kaldık. Ben böyle olacağını bilmiyordum.
Anne, anne ben bir de banttan kurtulayım. Bir de odadan kurtulayım. Başka hiçbir şey.
Tamam çocuklar hadi bir yolunu bulun. Ne yapsak? Kuzey'i şöyle yukarı kaldırsak üste falan açabilir mi? Kuzey gel bakalım. Baban kucağına alsın.
Anne tabii açamam.
Ya bir şekilde kurtulmamız lazım.
Benim aklımda bir fikrim var.
Dur baban uğraşıyor. Hadi Berat.
Anne benim aklımda bir fikrim var.
Kilitli kaldık. Ne yapacağız?
Anne benim aklımda fikrim var ama size söylemeyeceğim.
Elifçim kalk. Neymiş fikir? Kuzey'in bir fikri var. Elif senin var mı fikrin?
Hiç yok, hiçbir fikrim yok.
Hiç yok. Ne yapacağız? Şuralardan anahtar ara anneciğim sen. Tamam mı?
Anne sonlarda.
Anahtar arıyoruz. Bir yerde bir şekilde bir anahtar bulmalıyız. Bu odadan çıkmalıyız.
Anne, anne.
Ne yapacağız minicik odada?
Bu odanın anahtarı bu olur.
Tamam anneciğim bir şekilde çıkmalıyız Elif. Çekmecelere bakın. Şu battaniyelerin aralarına bakın. Çıkacak bir şeyler var mı?
Sizi kurtarmayacağım kendim.
Hadi. Cipsler falan var. Başka hiçbir şey yok. Acıktık, susadık. Ne yapacağız bu odada? Ay vallahi fenalık geçireceğim birazdan ha. Berat ne yapacağız? Bir şekilde bak bakalım, bir şekilde kurtulmamız
Bakıyorum sadece.
Nasıl ya?
lazım. Bilmiyorum kızım, şu üstlere falan mı baksan? Üstlerde falan bir şey var mıdır?
Hadi bay bay anne.
Kuzey gel bakalım, baban seni şuraya doğru çıkarsın.
İşte boyum yetişmiyor.
Yetişmiyor mu?
Hadi bay bay.
Kuzey dur. Ne yapıyorsun? Gel buraya. Hadi herkes iş başına. Bir şekilde bu minicik odadan çıkmalıyız.
Anne bulamıyoruz işte diyorum sana.
Bir şey anneciğim şuradaki anahtar baksana bir bir şey var orada. Ne var? O neydi ya? Anahtar zannettim ya, anahtar yok. Anah Berat ne buldun? Berat ha onunla kapının.
Sence bunun içinde olmasın?
Onun içinde olabilir mi? Onunla kapının kolunu kırabilir miyiz acaba? Ağır ya o, taş gibi böyle.
Aha buldum ben anahtarı.
Kuzey nereden buldun? Doğru söyle. Göster bakalım. Kuzey anahtar bulmuş. Hadi anneciğim bir şekilde çıkmalıyız buradan. Ne oldu? Berat ne yapıyorsun? Kapı kırılmaz. Dur ben şöyle geçeyim. Kapıyı öyle mi kıracaksın?
Şimdi kıracağım.
Berat nasıl kıracaksın? Burada mahsur kaldık.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Berat ne yapıyorsun? Omzun kırılacak.
Aa, kolum
Kırayım mı?
Kolu
kırıldı.
Anne ben de kırmayı Ay çekil.
kırıldı. Tamam hadi sen de dene. Bir. Çekilin bakalım. Bir, iki, üç. Huu! Kuzey de, Kuzey de baş. Elif sıra sende, gel. Geç bakalım.
İnşallah.
Sen de dene anneciğim. Bir. Çekilin bakalım, şimdi sıra Elif'te. İki, üç. Elif hadi. Allah, Elif sen mi kırıldın, kapı mı kırıldı? Anlayamadım valla.
Anne aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Bir şekil biz Berat bir şeyler bulmalıyız. Berat makas buldu. Hadi Berat onunla yapmaya çalış. Berat şöyle dilinin tarafına getirsen ya.
Tel toka var mı? Tel tokayla açabilirdim.
Yok ters. Elif sende var mı kafanda anneciğim? Yok Elif'te yok ya. Hey yardım edin.
Benim cebimde var.
Bir şekilde bir yerde yardım aramalıyız Kuzey.
Benim cebimde var.
Arkadaşlarınız bakmaz mı ya pencereden? Bir şekilde girseler mutfak tarafından.
Telefonumuz da yok.
Bir tek meyve getirdim, atıştırmalık getirdim. Başka bir şey de getirmedim. Ne yapacağız? Bildiğiniz odada mahsur kaldık Kuzey.
Anne ben ama mutluyum.
Ne oldu anneciğim? Aa Kuzey ben mutluyum diyor. O zaman söyle arkadaşlarına bir şarkı hadi. Bak bakalım, kumandayı mikrofon yapacağız. Al bakalım, bu senin mikrofonun. Hadi hangi?
Kara kedi diyeceğine aramıza seni söyle alalım bu da yakınımıza.
Sesli sesli. Evet süper. Şimdi sıra Elif'te.
Anne.
Elif'ciğim al bakalım şarkı.
Ya ben de söyleyeyim anne.
Sen de biliyorsun. Hadi söyle bakalım en sevdiğin şarkı.
Hayır.
Yabancı söyle.
Yabancı.
Anneciğim hadi Jennie'nin şarkılarını. Bir.
Anne.
Hareketli. Anneciğim çok güzel söylüyorsun. Arkadaşların çok seviyor. Hadi bakalım. Bir.
Hayır.
İki. O zaman sevdiğin şarkılardan söyle.
Sevdiğim şarkı. Anne hadi bay bay.
Babam bir yandan burada. Babam bir yandan kapıyı açmaya çalışıyor.
Anne arkaya bak.
Arkadaşlar sizlerin isteği üzerine Elif A patiyi söyleyecek. Hadi bakalım.
Apıtı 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 a
Patı patı. A patı patı. Ah, da na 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 na. <laughs> Kuzey de oynuyor.
Aa.
Oyna bakalım.
Allah açtım.
Berat süpersin. Berat. Aa bizi kilitledi ya. Berat aç şu kapıyı. Ne yapıyorsun? Bizi kilitliyorsun. Ya Berat açsana.
Anne hadi bay bay.
Berat aç diyorum şurayı. Açmıyor ya. Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Benim bir fikrim var. Kuzey gel bakalım.
Anne ben biliyorum.
Tamam gel. Şimdi sen pencereden çık. Elif açar mısın?
Evet.
Bak çocuklar sinirleniyor. Aç dedim. Çocuklar babanız.
Anne Ne?
Nereye gidiyorsun? Gidiyor babanız. Çocuklar babanıza tuzak kuralım mı, ne dersiniz?
Anne. Evet. Tamam. Ben biliyorum anne.
Tamam. Gel.
Bir tane fikir.
Tamam hadi geç bakalım. Kuzey sen şimdi buradan çıkacaksın. Hadi kapımızı aç gel.
Anne ben de onu saklıyorum.
Mutfakta gel. Tamam hadi geç bakalım. Anahtarı aşağıdan at bize, tamam mı? Hadi Kuzey atla bakalım. Atla Kuzey. Allah Kuzey atladı. Kuzey hadi seni bekliyoruz çabuk. Elif şimdi Kuzey gitti, tamam mı? Anahtarı bizden ayağa atacak ya da kapımızı açacak. Kuzey hadi seni bekliyoruz. Bakayım gelebilecek mi? Baban yok galiba. Kuzey şimdi anahtarıyla açacak. Hadi Kuzey hadi. Ah, Elif anahtarı attı Kuzey. Ay, hadi gel bakalım. Şimdi babam bizi kesin burada zannedecek. Gelin bakalım. Açtınız mı? Gel çık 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 çık. Dur anahtarı alalım anahtarı. Dur dur. Anahtarı al. Babam bizi içeride sanacak. Kaç kaç. Geçin. Nereye saklanalım çocuklar? Durun. Gelin şu kutunun içine girin. Şu kutunun içine saklanın.
Anne şunun içinden belli olur.
O zaman ne yapalım? Bir yerde durmalıyız. Bir yerde saklan. Şurada saklan o zaman. Gelin. Gel Kuzey. Gel saklan saklan. Görmesin, tamam mı? Hadi oraya mı geçtin? Kuzey oradan seni görür babam. Bu tarafa gelmen lazım. Gel. Çabuk gel. Geliyor galiba. Eyvah şimdi babanızı kilitleyeceğiz. Tamam mı? İntikam alacağız ondan. Nerede ya? Daha çıkmadı galiba. Birazdan çıkar.
Uf. Şu Kuzey ile Elif'e bakayım ya. Sacide de burada. Ne yaptılar acaba? Sacide, Kuzey, Elif. Ya bunlardan ses gelmiyor ya. Kuzey, Elif, Sacide. Ne oldu? Bir bakayım lan şunlara. Bayıldılar, ne yaptılar mı acaba?
Kuzey, Elif gelin gelin gelin. Elif gel, anahtar sende mi? Ört Kuzey. Ört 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 ört. Elif kilitle. Elif kilitle, çabuk kilitle. Heh. Gördün işte Berat sen.
Baba!
Oh, nanek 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 nanek.
Baba! Baba! Biz kurtulduk bile.
Seni, hayır Berat sen bizi kilitlemiştin biz de.
Evet. Biz kurtulduk bile. Senin haberin yok.
Evet kal bakalım Berat orada. Oh rahatladık. Hadi çocuklar oyunlar oynayalım. Her şeyler yapalım. Berat'cığım artık oradasın. İntikamımızı aldık çocuklar. Çocuklar <laughs> kaydırak yaptınız. Elif de davul çalıyor. Davul çal hadi babana. Cin çık cinler cin çık.
Elif ben bir şarkı bir şöyle, şöyle bir şarkı söyleyeyim.
Ha dur. Kuzey şarkı söyleyecek davul çalıp. Hadi söyle bakalım Kuzey.
Ya alma elimden.
Döndereren ne söyleyeceksin? A patı patı, a patı patı, a patı patı, a na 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 na, a patı patı, a patı patı. Durun. Babanızın oraya götürelim. Berat'cığım sıkıldıysan konser yapalım sana. Gel Elif.
Baba biz kurtulduk bile.
Babana konser.
Senin haberin bile yok.
Evet. Kuzey bizi kurtardı, pencereden atladı.
Anne babamdan ses gelmiyor.
Gerçek babam bayıldı falan mı?
Bakayım.
Kuzey Kuzey bakmaya gitti. Hadi bakalım Elif. Elif ne söyleyelim? Dur bir şarkı bulalım. Dur dur dur. Ense. Nasıl çıkmış?
Evet.
Kuzey, Elif gel bakalım. Baban çıkmış diyor. Nereden çıkmış o? Ben bütün pencereleri.
O yandan çıkmış. Biz şaka yapmışız.
Ben bütün pencereleri. Bakayım bir.
Şaka.
Kuzey ya bizi trolleme. Ha? Berat geliyor. Kaçın çocuklar. Kaç. Kaç saklanın. Saklan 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 saklan. Üst kata. Berat geliyor.
Kuzey, Kuzey geçtin mi? Kuzey çarptın. Bekleyin.
Neredesiniz?
Eyvah bizi arıyor.
Neredesiniz?
Vallahi çok sinirlendi çocuklar.
Kim kilitledi beni?
Üf, ses çıkarmayın.
Beni kandırdılar, buraya kilitlediler ya.
Baba bakıyorum.
Her yeri bizden arıyor.
Baba bakıyorum.
Berat, Berat kusura bakma, ilk sen başlattın.
Siz gelin buraya bakın.
İlk sen bizi kilitledin.
Gel bakayım buraya.
Allah Kuzey kaç.
Gel bakayım buraya.
Kuzey, Kuzey savaş yapıyor babasıyla.
Gel bakayım buraya.
Elif al anneciğim bu davulu da sen. Heh. Ya Elif ne güzel davul çalıyordu ya.
Anne, anne.
Çok da... Ne oldu?
Eline değer Kuzeyciğim.
Evet dikkat et. Ne oldu Kuzey söyle.
Anne biz babamla korsan savaşı yapıyoruz.
Evet siz savaş yapıyorsunuz. Elif de burada müzik. Ay çocuklar sonunda kurtulduk galiba değil mi? Abur cubur da koymuştum burada yiyin diye ya Berat.
Var ya.
Vallahi Berat hayır şaka yapma artık yok.
Neyse yeter artık ya.
Şakalama geçin çocuklar.
Baba şunu bir içeri girsene.
Ne oldu?
Ne oldu <laughs> Kuzey?
Beni mi kandıracaksın?
Şey yok. Ben tuvaletim.
Hadi sen git anneciğim.
Hayır.
Geç.
Kuzey galiba beni kandıracaksın.
Baba bir şey var şurada, şurada.
Berat geç hadi içeri Kuzey. Ne var Kuzeyciğim?
Ne var?
Koltukta.
<laughs> Kuzey galiba bir şey görmüş galiba.
Koltukta bir şey var.
Bakayım bir ne varmış.
Bak bakalım.
Aa hiçbir şey yok.
Ya Kuzey, Kuzey.
Aa hiçbir şey yokmuş Kuzey. Tamam hadi.
Berat, Berat Kuzey seni.
G K iki.
Kuzey Berat ayağını bırak ya. Kuzey seni kilitleyecek.
Tamam hadi git Kuzey.
Hadi ya Berat ne yapıyorsun çocuğumla oynama. Kuzey baban seni trollüyor.
Anne kilitli.
Sen kilitleyemiyorsun. Bak bak şöyle kıvıracağım bak. Allah dur Kuzey kapat. Kuzey sen kilitle. Çevir. Çevir Kuzey. Hadi Kuzey çevir. Hadi çevir. Çevir. Çevir.
Anne çeviremiyorum.
Kuzey niye çeviremiyorsun?
Anne çevir.
Dur. Dur. Allah Kuzey. Dur. Hadi. Dur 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 dur. dur. Kuzey olmadı. Niye olmuyor? Baban bir şeyler. Ya kaç Kuzey kaç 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 geliyor baban kaç.
Gel buraya Kuzey. Kuzey buraya gel.